Selam dostlar, Roleplay serimizin dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda güzel bir baskın atacağız. Ee, nereye tam net bir bilgi yok şu an fakat ee, şu anda hani güzel bir baskın atacağız, öyle söyleyeyim.
Ee, Mustafa Kaptan'ım, siz yerini biliyor musunuz? Yani yer yerini biliyorsanız oraya gidelim. Yoksa üzüme gideceğiz.
Ya üzüme gideceğiz ya da böyle illegal bölgelere araştırmak için güzel bir
Benim bildiğim bir yer var. Eğer orasıysa doğrudur.
Konumunu nasıl bize gönderebilirsiniz?
baskın yapacağız.
Ben size WhatsApp'tan yolluyorum. Siz bir bakın.
<laughs> Yukarıda helikopterimiz var bir tane. Helikopterde bir de destek vereceğiz. Bir de dört araç e, karadan gideceğiz. En önde e, Commander var. Arda Commander. O Raptor'la gidecek. Biz de böyle normal klasik devre aracımızda. Onu takip edeceğiz. Yani şu an e, ya bölge arayacağız, ya illegal bölge arayacağız, ya da üzüme baskın atacağız. İkisinden biri. Artık yolda mı karar verecekler, ne yapacaklar hiçbir bilgim yok. Bu arada arkadaşlar nasıl, sevdiniz mi ya polis rolünü? Yorumlara yazın bakalım. Ayrıyetten bana destek olmak için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Polis rolünü sevenler bir yorumlara yazsın, görelim kimler sevmiş kimler sevmemiş ya. Tepemizde helikopter var da göremiyorum ya yukarıda baya. Şöyle yapsak gözükür mü?
Tamamdır bence.
Commander'ım, ben John Commander'ım diyorum ki
Yok, gözükmüyor.
üzüme gidelim.
Evet. Fark etmez, size kalmış.
O zaman satışı bildiğimiz rotalar doğrultusunda bilenler işaretlesin, bilmeyenler de yanındakinden baksın. Gidiyoruz.
Ben bir G P S'ten işaretledim.
Arkadaşlar bir tane E bir L S P D gelebilir mi karakolun önüne?
Ben ilgileniyorum bir saniye.
Sen kullanabilecek misin aracı ya? Salayım ben sana ufak.
Kullanırım. Olur.
Tam daha sonra veri geçerim ben. Ufak bir işim var da şeyde.
Sıkıntı yok. Okey okey, sıkıntı yok. Böyle hazırlanalım bakalım operasyona. Evet, şu anda yola çıkıyoruz. Helikopteri de göstereyim şöyle yukarıda.
L S P D on seksen on otuz dokuz.
Anlaşıldı.
on sıfır dört. Bu grafik modu biraz F P S drop yaratabilir. O yüzden ben bunu kaldırsam mı yoksa kaldırmasam mı? Ya hoş duruyor, fena durmuyor da biraz F P S düşürüyor sanırsam.
Orada Deliver konuşuyor. Raptor biraz daha sakin gidebilir misin? Komandom arabası varsın. Biraz daha sakin gidin çünkü yetişemem.
O dört yüz elli bir konuşuyor. Mesafeli bir şekilde ilerliyor.
on sıfır dört. Valla telsiz kodları iyiymiş ya. Ben ilk başta şey dedim hani bunları kim ezberleyecek falan diye de yani oynadıkça hani rolünü yaptıkça ezberliyorsun.
Allah.
Sakin sakin. on kırk.
A iki yüz konuşuyor. Burası temiz görünüyor.
Anlaşıldı.
O dokuz yüz elli bir on sıfır iki.
Bu toplama denilen yere gidelim bence kaptenim.
Geçecek misiniz şoföre?
Dur devam et sen ya.
Beni takip edin.
Nasıl uygun görürseniz.
Hmm.
Beni takip edin.
Valla polis sarıyor beni ya.
Commander'ım bu arada o bölgeye baskın attığımız anda bir iki gün içerisinde yakılma olasılığı yüksek.
Anlaşıldı.
Hallederiz. Sıkıntı yok.
Olayın akışına bıraktım şu an. Pek konuşmak istemiyorum. Helikopter de yukarıda böyle güzel pervane sesi geliyor helikopterin. Bu yollar falan neden yüklenmiyor hiç anlamış değilim bu arada ya. Mod, ya şu an moddan kaynaklı da olabilir de yani moddan olacağını sanmıyorum şu an. Sunucuda mı bir şey var, bende mi bir şey var anlamadım.
O dokuz yüz elli bir konuşuyor. Olumsuz bir durumla ilerliyoruz. Doğru mudur Commander'ım?
Olumlu.
Şu anlık.
Aa, dediğim gibi A'da biraz temassızlık var ya, onu halletmemiz lazım.
on kırk.
Bu bölge değil, bir ile iki bölge.
Aa.
Biraz arkada kaldık ama yetişiriz, sıkıntı yok.
Yanlış yere girdiniz Commander'ım.
Bölge temiz.
Yanlış, ha doğru yere girdiniz. Tamam.
Commander'ım, ben size bir bilgi... John Commander'ım.
Dinlemedeyim.
Bu araç satış etkinliği için e, bizden koruma talep edildi de isterseniz oraya gidelim. Ne diyorsunuz? P D'ye geri dönüp oraya gidebiliriz.
İyi, gidelim.
P D'ye geri dönelim. L S P D olarak.
Anlaşıldı. Yavaş be abi, ne yapıyorsun ya?
P D'ye dönüyoruz.
Evet, bu baskından da elimizde bir şey kalmadı. Oh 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 maşallah, o ne lag. Çok lagı var adamın. Evet, bu baskından elimize bir şey geçmedi. Evet, P D'ye geri dönüyoruz. Hani çok aksiyon dolu bir video olmadı ama artık diğer aman aman aman. Diğer ki videolarda aksiyon bol olacak, merak etmeyin. Sıkıntı yok yani. Bu videoda böyle bir hani bir konvoy
A iki yüz konuşuyor. Commander'ım, ben iniyorum.
Anlaşıldı.
konvoy gibi düşünebilirsiniz.
Bir ayakkabın açık olsun.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yine bir kardeşim baskın attı. Onu kusura bakmayın. Kararınca bu mod çok iyi ya, baksanıza. Bu grafik modu gerçekten kararınca çok iyi. Ya tam hani fazla bir şey gözükmüyor. Eyvallah. Ama ana heh. Anam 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 ne oluyor? Çok hani gerçekten çok güzel duruyor. Mod böyle geceli geceleyin diyecektim ki diyecektim ki diyemiyorum. <laughs> Abi sunucuda mı bir şey var? Ne oluyor ya? Ne oluyor abi?
Varsa alıp gidebilirsiniz koruma şeklinde, korumayı sağlamak için.
on sıfır dört. Allah bu kadar düştük de tamam, hallettik şimdi. Böyle durumlarda araçtan inmek gerekiyormuş bu arada. Ee, onu söyleyeyim. Şimdi bu da böyle bir baskın gibi bir şey oldu artık, ne olduysa. Ee, diğerki videolarda artık
Araca bırakır mısınız ya?
Araçları, araçları alın sonra orada uçurun araçları.
Ne yapıyorsun?
daha bol aksiyonlu bir video olur inşallah
Araçları alın uçurun sonra.
Sonra benle gel.
dedik. Ee, bu videomuzda böyle bir videoydu.
Haklısın, bu araç dört kişilik bin.
Ee, umarım e, videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.